Sevgili kovalar, hepinize merhabalar. 7 Eylül haftasında sizi neler bekliyor? Gökyüzü gündeminizde neler var? Gelin hep birlikte bakalım şimdi. Evet, bu hafta itibariyle Mars'ın retrosu başlıyor. Önemli bir etkidir biliyorsunuz bu. Mars 2,5 yılda bir retro yapıyor. Geçen yıl yapmamıştı ve bu yıl artık Koç burcunda 15 Kasım tarihine kadar retro olacak. Bakalım bu haftanın etkileri ve Mars retrosunun etkileri sizin için nelermiş? Evet, 9 Eylül Çarşamba itibariyle Güneş ve Jüpiter arasında bir olumlu açı gerçekleşecek. Güneş sizin 8. evinizde, yani ödemeleri, kredileri, borçları, dönüşüm, krizler, bu konularla ilgili alanı aslında temsil ediyor. Orada ilerliyor Güneş ve dolayısıyla bu konularla ilgili özellikle işte kredi çekmek istiyorsanız ya da hayatınızla ilgili önemli kararlar, işte herhangi bir alışkanlığı bırakma, herhangi bir işte sağlıklı beslenme, diyet yapma, spor yapma gibi kararlarınız varsa çok güzel olacaktır sizin için, çok uygun olacaktır. Kendinize olan inancınızın, güveninizin yükseldiği bir dönem olacaktır. Aynı zamanda evliyseniz eğer ya da iş ortağınız varsa o eşinizin kazançları ya da iş ortağınızın kazançları, iş ortağınızla elde ettiğiniz kazançlarda da artış olabilir bu dönemde. Herhangi bir zam alması, terfi alması durumu söz konusu olabilir eşinizin. Ya da işte ortaklı bir iş yapıyorsanız ya da böyle işbirlikleri yapıyorsanız oradan alacağınız ücretin de artması durumu söz konusu olacaktır. O yüzden olumlu etkiler getirebilir size. Keza miras vesaire konularıyla da ilgili bir takım olumlu gelişmeler yaşanabilir. Umuyorum güzellikler getirsin size. Gelelim, bu arada şunu da hatırlatmak istiyorum. Şimdi bu haftanın devamında Perşembeden itibaren birazcık böyle gökyüzü artık karışmaya başlayacak. O yüzden mutlaka eğer böyle işle ilgili, parasal konularla ilgili işte anlaşma, sözleşme bu tarz bir durumunuz varsa mutlaka pazartesi, salı, çarşamba halletmenizi tavsiye ederim. Eğer değiştirebileceğiniz, müdahale edebileceğiniz bir şeyse. Dolayısıyla çarşambadan sonraki etkiler, hani perşembeden sonraki etkiler biraz daha karmaşıklaşacak. Birazdan anlatacağım zaten. O yüzden önemli işlerimizi mutlaka hafta başında halledersek çok daha iyi olacaktır. Ve gelelim 10 Eylül Perşembe itibariyle Mars artık retrosuna başlıyor. Dolayısıyla 15 Kasım tarihine kadar sizin 3. evinizde anlaşmaları, sözleşmeleri, iletişimi, yakın çevrenizi, kardeşlerinizle ilişkilerinizi, akrabalık ilişkilerinizi ya da belki işte eğitimle ilgili konuları, sosyal medya ile ilgili konuları temsil eden evde gerileyecek. Şimdi bu durum size bol bol bir kere iletişim kazası getirebilir. Buna çok dikkat edelim. Çünkü iletişimde genel itibariyle evet çok iyi bir iletişimcisiniz ama fitiliniz kısa biliyorsunuz ki. Bir anda böyle pat diye düşündüğünüz şeyi söyleyebilme kapasiteniz var. O yüzden de özellikle retro döneminde dikkat edelim bunu yapmamaya. Çünkü neden? Biliyorsunuz ki Mars bizim eylemlerimizi, Attığımız adımları ya da yaptığımız ya da yapmadığımız şeyleri temsil ettiğinden dolayı biliyorsunuz ki yaptığımız ya da yapmadığımız şeylerle biz karma yaratırız hayatımızda. Dolayısıyla yaptığımız o her şey, o karma aslında bize de geri döner. O yüzden bu dönemde yapacağımız o karma bize geri dönecektir. Çünkü karmik bir dönemdir aslında. Retro dönemleri daha karmik çalışır. İşte hak ettiğinizi aldığınız ama işte belli konulardan orada işte iletişimle ilgili belki bir sıkıntı var. O sıkıntıyı düzeltene kadar aynı yerden sınav olduğunuz zamanlardır. O yüzden de mutlaka bu dönemde çok agresif olmamaya, daha böyle bir şeyleri oluruna bırakmaya, işte kardeşlerinizle, yakın çevrenizle, akrabalık ilişkilerinizle biraz daha dengeyi bulmaya çalışmanız iyi olacaktır sizin için. Tavsiyemdir, Mars kariyer evinizde yönettiğinden dolayı bu dönemde herhangi bir iş değişikliği, anlaşma, sözleşme imzalamak gibi durumlar sizin için çok uygun olmayacaktır. Eğer bu <clears throat> Mars retrosu öncesinde alınmış bir kararsa, işte görüşmeleri yapıldı, artık son bir aşaması kaldıysa burada tabii ki devam edebilirsiniz ama sıfırdan başlayacak bir görüşmeler trafiği, bir anlaşma trafiği çok da uygun olmayacaktır sizin için. Keza işte sosyal medya ile ilgili bir iş yapmak için işte bir kitap yazmaya başlayabilirsiniz mesela ama hani sosyal medyada bir iş yapacaksınız, sıfırdan bir iş kurmak istiyorsunuz, burada yapmayın derim bunu size. Evet, onun dışında tabii ki zihnimiz biraz karmaşık olabilir. Karar vermekte zorlanabiliriz. Pat diye anlık kararlar verebiliriz. Bunlara dikkat edelim diyorum Mars Retrosu boyunca 15 Kasım'a kadar. Ve gelelim 11 Eylül Cuma gününe. Merkür ve Şiron arasında bir olumsuz açı gerçekleşecek. Merkür sizin 9. evinizde, yani fikirlerinizi, inançlarınızı, kişisel gelişiminizi, eğitimle ilgili konuları temsil eden evinizde. O yüzden biraz böyle iletişimle ilgili konularda ben bilirim, ben haklıyım demekten biraz uzak durmanızı tavsiye ederim. Keza yurt dışı bağlantılı bir işiniz varsa bununla ilgili yanlış anlaşılmalara açık olabilirsiniz. Ya da işte bir hukuki bir durumunuz söz konusuysa burada yanlış anlaşılmalar, sıkıntılı evraklarla ilgili sıkıntılı durumlar oluşabilir. Ya da belki uzakta bir partnerle birliktesiniz, şehir dışında ya da yurt dışında bir partneriniz var. İlişkinizde de yine iletişime dikkat etmenizi tavsiye ederim bu etkiyle. Özellikle Cuma'dan itibaren birkaç gün boyunca dikkat edersek iyi olur. Ve gelelim Güneş-Neptün karşıtlığına, haftanın önemli etkilerinden bir tanesidir. Güneş az önce de söylediğim gibi sizin 8. evinizde krizleri, ödemeleri, borçları, vergi, miras gibi konuları temsil eden evinizde ilerliyor. Dolayısıyla bu alanlarla ilgili bir takım kafa karışıklıkları, işte ödemelerinizde problemler, Bankacılık işlemlerinizde sorunlar olabilir. Keza işte bir şeyi ödemeyi unutabilirsiniz dalgınlıkla birlikte. Aynı zamanda hayatınızda o dalgınlıkla gelebilecek krizlere açık olabilirsiniz. Çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Aynı zamanda tabii ki bu sizin ilişkiler evinizi de yönettiğinden dolayı Güneş, ilişkilerinizle ilgili konularda da ne yapacağınızı bilememek, karar verememek ya da kurban kurtarıcı rollerine girmek. İşte karşınızdaki insanın bir durumu vardır. Siz onun için gidip bir şey yapmak istersiniz, kurtarıcı olmak istersiniz o kişiyle ilgili. Çünkü Kova biliyorsunuz toplumsal bir burçtur. Yardım etmeyi çok sever başkasına. O yüzden o noktada kurban rolüne düşebilirsiniz. Örnek veriyorum, işte bir arkadaşınız için, birisi için kredi çekmek istiyorsunuz. Bunu yapmayın derim size. Ya da işte bir borç vermek istiyorsunuz. Bugünlerde sakın bunu yapmayın derim size. Çünkü bu durum sizin için yanıltıcı olabilir. Hayal kırıklığına uğramanıza sebep olabilir. Dikkat etmekte fayda var. Ve gelelim 13 Eylül Pazar gününe. Venüs ve Şiron arasında bir olumlu açı var. Venüs sizin ilişkiler evinizde, evlilik evinizde, ticari ortaklıklar evinizde, işbirlikleri evinizde ilerlediğinden dolayı bu alanlarla ilgili çok şifalı olacaktır sizin için. Özellikle işte bir kırgınlık yaşadıysanız ilişkilerinizde bunu düzeltmek adına da çok olumlu bir etkidir. Özür dilemekten de, özrü kabul etmekten de imtina etmemenizi tavsiye ederim. Ve gelelim aynı gün Jüpiter artık retrosunu tamamlıyor. 13 Mayıs'tan itibaren Jüpiter sizin bilinçaltı evinizde retroydu. Dolayısıyla bu sizin kendi içinizde önemli bir iç muhasebe dönemiydi. Bu dönemde belki kendi korkularınızla sınandınız, çok fazla rüya görmüş olabilirsiniz ya da işte kendi içinizde oldukça önemli bir muhasebe dönemi geçirmiş olabilirsiniz. Hayatınızı masaya yatırıp incelemiş olabilirsiniz. Şimdi artık bununla ilgili özellikle Satürn'de Eylül ayının ortalarında retrodan çıkacağı için daha da rahatlatacaktır bu durum sizi. Belki kendi içinizde karamsarlığa düştüğünüz durumlar vardı. Şimdi artık bununla ilgili daha da rahat bir nefes almaya başlayabilirsiniz. Evet, size anlatacaklarım bu kadar bu hafta. Umuyorum güzel bir hafta olur. Bolluk, bereket, şans, sağlık sizinle olsun. Sevgiler, hoşça kalın.